Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün yepyeni kameramızla mecbur kaldık, bir tane daha aldık. Artık ötekini tamir ettirip ım, ötekini yedek, yedek olarak kullanırız. Bu çünkü kalite olarak galiba biraz daha iyi, pek emin değilim.
Dann gib's mir, Bobby. Dann dreh ich zu und gib's mir.
Daha bakmam lazım, denememiz lazım. Ama siz de yani şimdiden söyleyebilirsiniz. Kalite farkı görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Bana da yardımcı olmuş olursunuz. Hangisini yedek, hangisini e, standart kamera olarak kullanacağım konusunda. Şu an ışıkla gölge biraz tuhaf, yapacak bir şey yok. Ee, biz bebek görmeye gideceğiz. Az önce hediyenin bir parçasını hemen gittik aldık.
So, so kann man trinken.
Böyle ismini yazdırdık. Ee, çünkü ev yaptırıyorlar. Yani yaptıracaklar. Yakında inşaatları başlayacak inşallah.
Und jetzt reicht.
Dedim böyle bir kapı süsü yaptırayım. Hani o da hazır olmuş olur onlar için. Öyle yani. Şimdi buralı bekliyoruz. Hemen Edika'ya girdi.
Willst du Pop-It? Ja.
Ondan sonra da çıkacağız yola. Evet, biz geldik. Şunu bir gösterebilir miyim oğlum?
Was ist das?
Şunu alayım da. Böyle bir tabak seti var, iki tane. Ee, şöyle bir şey aldım. İşte bebeğin aslında ilk yemek yiyeceği zaman neye ihtiyacı varsa onlardan aldım. Bir pantolonla kazak aldım. Krem aldım. Bir de hediye çeki aldım. İçine bir şey yazmayı unuttum ama. Her neyse olsun artık. Bir de işte şimdi şunu şöyle bir şekilde sana bunu böyle geri teslim edeyim.
Komm, wir fahren Aufzug.
Yeni bir günden günaydın. Biz kayınvalidemlere kahvaltıya geldik. Vural hemen arabayı çekiyor. Birisi çıkacak e, garajdan. Az önce kendime bir şey alacağım. Onu aldım. Onu sonra size göstereceğim. Çok güzel de bir tavsiyem var size. Instagram sayfa tavsiyesi. Öyle. Ama önce bir kahvaltımızı yapalım.
Ana. E, elin cebinde çıkarsana kız.
Hadi çık.
Hadi gel.
Utandın mı? Çoktan beri görmedin değil mi? Bayağı oldu ya. Utandı.
Kızı hadi gel. Ver bana. Çıkartayım.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Oh. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Oh. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.
Ya warte.
Schlägst du in der Seite?
Al aşkım.
Biz annemlerdeydik. Oradan şimdi dönüşte çocuklara dondurma alalım dedik. Sen annem nerede?
Yok.
Kremalı istedim. Buna kremasız getirmiş.
Getir oğlum getir. Ya adam muhabbetine daldım kusura bakma.
Ya gerçekten çok istemiştim ama.
Tamam evde var evde çıkar.
Papa, Mama, meine Tür zu! Ich bin los! Schnell!
Kameranın kalitesi galiba gerçekten çok iyi. Bakmam lazım. Neyse dondurmamızı aldık işte dediğim gibi.
Muss man auf die Sahne freuen.
İki hafta sonra bu dondurmacı kapatıyormuş. Bilmeyenlerin bilgisine. Ee, kış şeyine giriyormuş. Ben kışın da dondurma yerim. Kışın niye dondurma yenilmiyormuş ki? İçeride oturduk, içeride yerdik yani. Her neyse.
İyi ki küçük yerde yaşıyoruz.
Niye?
<laughs> Adam böyle. <laughs> Karın için değil mi diyor, sen zaten zane yemiyorsun diyor bana.
Çok teşekkür ederim. Ya buranın kreması çok çok farklı. Hani evde var buzdolabında ama bununla aynısı değil, asla değil. Kusuruma bakma, unutmayacak. Thermomix'te hemen e, pizza hamuru yapıyorum. Hemen şipşak o geldi bugün aklıma. Dün de çok fazla vaktim yoktu alışverişe falan gitmek için. O yüzden öyle çok fazla seçenek de yoktu evde zaten. Ee, bir peynir problemi yaşayacak olabiliriz. Onu fark ediyorum şu an. Ama şöyle var. Bunu rendelerim. Belki bu yeter. Bakmamız lazım. Hamur da böyle oldu. Bu kamerayı geri mi yollasam, ne yapsam bilemedim. Çünkü otomatik fokusu yok galiba. Ee, tekrar bir kağıdını okumam lazım. Ona göre bakarız. Kızlar da banyo yaptı. Vural onları küvetten çıkartıyor şu an.
Öyle yani. Çok sıkıcı bir gün. Ya vallahi size hiç doğru dürüst bir şey de gösteremiyorum bu aralar. Kamera yok diye zaten çekim yapmadım. Yani öyle saçma sapan bir durum. Ama size şunu göstereceğime söz vermiştim. Onu da göstereyim. Bu arada anlatmak istediğim tabii ki birkaç takım bir şeyler de var. Onları da anlatayım şu an hazır vaktim varken. Şöyle bir oturayım şuraya. Nereye oturduğumu da bilmiyorsunuz bu arada. Çünkü her şey yeni. Evet, video çekemediğim süre içerisinde Ikea'ya gittik. Ee, bayağı bir alışveriş yaptık. Dolabım yok, dolabım yok. Size ağlayıp duruyorum. <laughs> Ne zamandan beri. Artık yatak odasında bir dolabımız var. Daha doğrusu üç tane dolabımız var. üç tane aynı dolaptan alıp yan yana koydum. Ee, çok çok daha ucuza geldi. Yani o büyüklükte bir dolap almaktansa onu alarak en az bir üç yüz dört yüz euro kâra girdim. Ee, niye öyle bir şey yaptığımı da söyleyeyim. Daha kaç kere dile getireceğim bilmiyorum ama bu daireye çok çok da fazla para harcamak istemiyorum. Buram yine bir şey olmuş. Çok da para harcamak istemiyorum. Ee, öyle büyük büyük pahalı pahalı şeyler almak istemiyorum. O yüzden öyle bir şey yaptım. Onun haricinde buraya bir masa yaptım. Masa sandalye görüyorsunuz. Üstünde oturuyorum. Buraya masa sandalye yaptım. Instagram'dan takip edenler aslında az çok e, ne yaptığımızı biliyorlar. O yüzden hep diyorum Instagram'dan mutlaka takip edin. Çünkü video yükleyemediğim zamanlar e, Instagram'dan en azından ne yaptığımızı, nerelerde kaldığımızı, niye video çekmediğimi vesaire oradan hepsini takip edebilirsiniz. Böylelikle de bu kız niye video yüklemiyor demezsiniz. Buraya bir çalışma masası yaptım. Ee, bana çok lazımdı video editlemek için ve Defne tabii ki ders yaptığı için artık okullu olduğu için ee, evde ders yaptığı zamanlar da oluyor. O yüzden masa şarttı buraya. Ee, odasında da bir masası var ama e, olur da hani o evde ders yaparken Sude odada oynamak ister. Ee, veya oturma odasında oturup televizyon izlemek ister. En azından hani böyle bir e, Defne'nin geçebileceği bir mas- başka bir masa olur evin içinde diye öyle e, gerek duydum bu masayı buraya. Öyle sonra şuraya arkama şuraya bir tane selfie aynası koydum. Bundan sonra artık kıyafetlerimi hem rahatça çekebileceğim, burası çünkü çok aydınlık. Ee, hem çok daha güzel fotoğraflar da çekip Instagram'a yükleyebilirim diye o aynayı aldım. Hatta Instagram'a artık baya baya da e, işte kıyafet, kombin fotoğrafları yüklemeye başladım.
Sonra bugün gittim. Benim e, uzun yıllardır tanıdığım bir arkadaşımız böyle bir işletme kurdu diyebiliriz. Ee, Instagram'da çok güzel bir sayfası var. Oraya girip bakabilirsiniz. Şuraya bir yere linkleyeceğim. Yani link hem, hem bilgi kutusuna linkini koyarım, hem de e, şuraya bir yere ismini yazarım. Şöyle bir tane çanta yaptırdım. Burada Defne ve Sude yazıyor. İşte otomatik fokuslamıyor. Görüyor musunuz? Şöyle Defne ve Sude yazıyor burada.
Kusura bakma, lafını bölüyorum.
Bakın çantanın içinde şöyle bir kart koymuş. Otomatik fokus değil bu kamera ya. Üf, ne yapacağım ben? Şöyle bir kart.
Muss mir jetzt eine Hausaufgaben machen.
Kamera otomatik fokus değil. Çok kötü. İdare edebilir miyim böyle? İyi midir, kötü müdür bilmiyorum şu an. Çok kararsız kaldım. Her neyse o ayrı bir konu. Ee, böyle bir çanta yaptırdım. Niye yaptırdım? Çünkü e, çoğunlukla aslında benim taşımak istediğim çantalar e, küçük çantalar. İşte kendime göre işte cüzdanım sığacak kadar, telefonum sığacak kadar. Bazen bir yere gidiyoruz ama çocuklara yedek kıyafet götürüyorum yine de. Ee, büyük büyük çantalar yanımda taşımak istemediğim için dedim ki şöyle bir şey alayım. Ee, içine yedek kıyafet koyabilirim. Yeri geldiğinde e, kendim bir yere gittiğim zaman bir şey götürmek istediğim zaman bunu taşırım yanımda. Hani hep bir poşet arama şeysinde olmam en azından diye. İşe giderken mesela belki sadece bunu kullanırım. İçine yemeğimi, suyumu koyarım. Çünkü iş yerine başka bir şey götürmüyorum zaten. Hani kullanışlı bir şey bulduğum için, bir de e, görüntüsü hoşuma gittiği için de yani zaten böyle bir şey almaya karar verdim. Çok da güzel buluyorum. Çok başarılı buluyorum. O yüzden size de tavsiye ediyorum.
Hmm, tarak var mı burada? Dankeschön.
Buyurunuz. Ve Türkiye'den arkadaşım bana bir kitap getirdi. Bunu okumak için sabırsızlanıyorum. Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever. Şöyle. Esra Ezmeci yazmış bu kitabı. Öyle yani.
Başka ne yenilikler var? Ee, oturma odasının perdelerini de değiştiriyorum. Perdelerle alakalı çok komik bir e, hikayem var. Şimdi buranın perdelerini belki az çok hatırlayanlar vardır aranızda. Ee, hatta banyoda hala bir tanesi takılı. Oradan gösterebilirim. Şimdi o perdeleri böyle alıp da makineye koyup yıka-, yıkayamıyorsunuz. Ee, hatta aslında üstünde şey yazıyor. Kendi kendine temizlenen, e, perdeler diye yazıyor. İşte bir lekesi falan olduğunda işte ıslatıyorsunuz, siliyorsunuz. Ondan sonra güneşin, e, etkisiyle o leke çıkıyor. Benim ama tabii ki içim rahat etmedi. Bir seneden beri kullanıyorum artık o, e, perdeleri. Dedim ki ben bunları bir suya basayım. Küveti doldurdum güzelce. İlaç falan koydum. Sonra perdeleri içine koydum. Bir de nasıl seviniyorum biliyor musunuz? Çünkü o su gitgide kirlendi. Böyle kas kahverengi bir renk almaya başladım. Nasıl kir akıyor, nasıl kir akıyor. Oh, tertemiz oldu perdeler diye sevinirken ben kuruması için küvetten çıkartırken çatır çatır yırtıldı. Bir tane sağlam yeri kalmadı perdelerin. Yapacak bir şey yok. Ee, öyle olması gerekiyormuş. Gittik Ikea'dan ee, başka bir perde sistemi aldık. Biraz daha pahalı ama sadece oturma odasına yapacağım için e, idare ettik yani, aldık. Balkon kapısınınkini Vural astı bile. Ee, bir önümdeki camın perdeleri kaldı. Onu da bir an önce assak çok iyi olacak. Çünkü biz bayağı bir aşağıda oturduğumuz için giriş katı değil. Girişim bir tık üstü. Ee, ama gelen geçen yine de içeriği görebiliyor. Karşımdaki e, evlerin, dairelerin üst kat e, pencerelerinden herkes içeriği görebiliyor komple. E, o yüzden bir an önce perde yapmamız lazım. Ama dediğim gibi aldık, sadece asılması kaldı. Onu da gösteririm şimdi. Başka ne var ne yok? Başka da bir şey yok yani. Bıraktığımız gibiyiz. Ee, hastaydık, iyileştik. Çok şükür. Öyle yani. Evet, anlatabileceğim başka bir şey de yok zaten. Perdeyi göstereyim size. Evet, böyle bir sürmeli sistem aldık. Şöyle göstereyim size. Buraya iki renk yaptık. Böyle sürmeli. Buraya iki renk yaptık. Şu taraftaki cama üç renk aldım. Ee, şu üç, şu iki rengi aldım. Bir de aralarına beyaz takmak için de beyaz aldım.
Bu Mina'mızın evi de yeni. Şöyle yeni bir ev aldık ona. Eskisi bayağı artık yırtılmıştı. Ve gelelim şura, şuradaki masaya. Buraya masa yaptık. Şöyle bir masa yaptık. Şu dolaplardan bir tanesi zaten vardı. Bundan bir tane daha aldık. Ve şu üstündeki tahtayı aldık. Bu tahta aslında mutfak tezgahı tahtası. Ama e, Pinterest'te böyle bir e, hack görmüştüm. Ikea hackleri bazen ben girip bakıyorum ne var ne yok, ne yapabiliriz diye. Çok da güzel oluyor, çok da pratik oluyor. Aynı bu masa gibi. Yanına da şu sandalyeden aldım bir tane. Şöyle. Saçımı burada <laughs> fönlemiştim bugün, o yüzden fönüm burada hala. Bütün gün evde değildik biliyorsunuz. Böyle bir süper bir masa oldu. Şimdi size bir de şuradan göstereyim. Odaya girdiğimiz zaman şu taraf böyle, bu taraf da böyle. Şimdi duvarlar daha hala boş. Doğru dürüst duvarda e, bir şey yok. E, dekorasyon yok. Perdeler eksik. Eve yeni taşınmış gibi hissediyorum.
Ich will eine Pizza.
Oy sen fönlendin mi? Ne?
Ich will eine Pizza.
Pizza istemiyorsan bugün pizza var aşkım. Bu da selfie aynam. Görüyorsunuz. Ee, bu da bugünkü kıyafetim. Üstümde böyle bir tane etek var. Bu eteği biliyorsunuz. Daha önce de göstermiştim size. Üstüne de böyle bir hırka giydim. Böyle bağlanan bir hırka bu. Çok hoşuma gidiyor. Yazın akşamları elbisenin üstüne falan da çok giymiştim ben bunu. Altına da bir body giydim. Askılı bir body. Böyle bir kombin oluştu. Görüyorsunuz yani akşamları bile burada rahatlıkla kıyafetlerimi çekebiliyorum. Hiç ama hiç sorun olmuyor çünkü yeterince ışık var bu odada. Öyle yani.
Eins
Evet. Sonra geçenlerde Woolworth'a gitmiştim.
eins
Bizim buraya nihayetinde bir Woolworth açıldı. Orada da şu sepeti aldım.
zwei plus eins ist
Meyvelerimi koymak için.
no.
Soframız hazır. Hala çocukları bekliyoruz.
vier.
Öyle.
vier plus eins ist fünf.
Şimdi de yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra bakalım artık. Akşam oldu. Çocuklar yatacak. Defne ile bir iki dersimiz kaldı yapmamız gereken. Öyle cuma akşamına bırakmasını da hiç sevmiyorum. Ama hafta sonunda bir yandan işte insan gezmek istiyor.
Çocuklarla vakit geçirmek istiyor. O yüzden öyle oldu. Evet, dekorasyonla ilgili fikirleriniz varsa şu boş duvarlarla ilgili resimden hariç e, söylerseniz çok memnun olurum. Yorumlarda e, mutlaka hepsini tek tek okuyacağım her zamanki gibi. Hepsini tek tek her zaman okurum zaten. Öyle. Dolaplarımı da göstermek istiyorum ama yatak odası hala tam istediğim gibi bitmediği için oraya da sokmayacağım sizi. Bir de burayı değiştireceğim. Onu da göstereyim. Şu görüntü beni çok rahatsız ediyor. Şu çocukların oyuncak kutusundan e, fazla kalmıştı. Onu kullandım buraya. Hiç hoş durmuyor bence. E, bu askı da hiç hoş durmuyor. Onu da yok etmek istiyorum. Çocukların askısı da kalkacak. E, bu ayna da burada çok gereksiz. İstemiyorum bu aynayı artık burada. Bakın farkı görüyor musunuz? Yani burada kıyafet göstermek var. Öteki aynada kıyafet göstermek var. Buraya çok farklı bir şey düşündüm. Onu da ileriki zamanlarda Ikea'ya ne zaman gidebiliriz tekrar bilmiyorum. Onu da artık Ikea'ya gittiğimizde yaparım. Alırım, gösteririm. Öyle. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra görüşürüz. Ertesi günden merhaba. Biz paketlerimizi hazırladık. Sattıklarım, geri yollanacaklar. Onları götüreceğiz. Çocukları aldıktan sonra. Maalesef Vinted'de şöyle bir hata yapmışım. Ee, paket shopların bir tanesi bizim burada yok. Mecbur birkaç kilometre gitmemiz lazım. O yüzden çocukları alıp da gideceğim. Gitmişken de dedim ee, şeye uğrarız. Action'a uğrarız. Ee, çorap falan almak istiyorum. Çorap yok. Yani var da çok az kaldı. Çoğu da yırtık. Dedim gitmişken onu da yapalım.
Sen kullanacaksın sonra arabayı.
Ondan sonra bakalım.
Weißt du das schon?
Anladık. Araba kullanmak istemiyor bugün. Nedense. Ertesi günden merhaba. Ben size dün em, Action aldıklarımı gösteremedim. Bir türlü vakit olmadı. Çok da yorgunduk hepimiz. Öncelikle Defne kendine şöyle bir şey aldı. Geçenlerde galiba dizide görmüştü.
Bir dizi var. Ee, neydi ismi? Evlilik Hakkında Her Şey. Orada da bir sahnede çocuklar dedeleriyle bu oyunu oynuyor. Galiba orada gördü. Bunu istedi. Bundan aldık. Hurma aldım ve e, yedim bile birkaç tane kuru kayısı. Bir de kayısı aldım. Aslında ben hurmayı bu tarz dükkanlardan almasını pek sevmiyorum. Biraz korkuyorum açıkçası. Çünkü e, hurma çok tehlikeli olabilir. Yani doğru yerden almazsanız, iyi kaliteli bir şey almazsanız zehirlenebilirsiniz. O yüzden hurmalarda hele ki hamileler çok dikkatli olsun. Hurmanızı nereden aldığınızı, ne tür hurma yediğinize çok dikkat edin lütfen. Sonra Vural böyle kendine e, yünlü çorap aldı. Bunlar iş ayakkabılarıyla çok iyi gidiyormuş. Ben de kendime bir takım çoraplar aldım. Demiştim zaten aslında daha çok çorap almaya gittim diye. Şu her zamanki giydiğim çoraplardan. Bayağı aldım. on paket mi on bir paket mi ne aldım. Çünkü bunlar kayboluyor ya resmen. Alıyoruz alıyoruz. Sonra kayboluyor. Mina'ya yemek almıştık. Ama bunu Mina yemedi.
Yemedi mi?
Yemedi. Bir de ben bunu zaten daha fazla vermek istemem. Çünkü bunların içinde böyle biraz hava varmış gibi. Rengi de bir tuhaf. Yani bizim normalde dükkandan aldığımız Whiskas gibi değil. Bir değişik. Yine çorap çıktı. Sonra ıı, takılarım için böyle bir kutu aldım. Takı takmasını gitgide daha da çok sevmeye başladım. Bir ara hiç takmıyordum. Şimdi iyice de takıya taktım kafayı.
<laughs> Takıya taktım.
Hatta hatta geçenlerde bir arkadaşım e, evde bir parti verdi. Takı partisi verdi. Oraya gittim. Oradan da birkaç bir şey aldım. Onlar da yakında gelir inşallah. E, ama takılarımı neyin içine saklasam, neyin içine koysam hiçbir zaman bilemiyorum. Hep böyle karışıyor. Şöyle bir kutu aldım o yüzden. Yani bu bana yetmeli, öyle diyeyim. Hani küçük gelecek olabilir ama aslında yetmesi gerekiyor. Bundan daha fazla zaten israf yani, daha fazlasına gerek yok. Ama bundan sonra düzgün kaliteli takı alıp da kullanmak istiyorum. Öyle çok çeşit olmasına gerek yok.
Altın mı alacaksın?
Kaliteli olsun yeter.
Ee, benim şimdi mesela geçenlerde aldıklarım altın değil ama Edelstahl. Yani Türkçesine demir mi?
Paslanmaz çelik.
Paslanmaz çelik. Katiyen renk atmıyormuş. Ee, taşlarına beş yıl garanti veriyorlar. Takıya iki yıl garanti veriyorlar yanılmıyorsam, ya da bir yıl. Emin değilim. Ee, ama taşlarına beş yıl garanti veriyorlar. Yani taş düştüğü zaman beş yıl boyunca taşlarını değiştirebiliyorsunuz. Vural perde takıyor bu arada.
Her
Perdenin e, kornişini takıyor bu arada.
Evet.
Öyle. O yüzden yakında size bir e, takılarımı da gösteririm ama dediğim gibi yavaş yavaş bu H and M'den falan aldığım takıları kaliteli takıya değiştirmek istiyorum. Bir tane mum aldım. Bu arada bu kolum artık doğru dürüst kalkmıyor. Kaç haftadır bir sorun var. Lavantalı. Aşırı güzel kokuyor. Şöyle göstereyim. Lavendel yazıyor zaten üstünde. Böyle. Aşırı güzel. O kadar güzel kokuyor ki. Anlatamam. Gidip koklamanız lazım. Çok güzel. Lavantayı gitgide daha da çok sever oldum bu ara.
Yaşlanmaz.
Sonra bir çorap daha Vural için. Vural diyor ki yaşlılık belirtisi. Sonra diş kürdanı. Şu diş aralarını temizlemek için. Sude'ye yok. Sude'ye değil. Ha, Sude'yi düşündüm sonra almadım. Kendime iki tane de diş fırçası aldım. Ben çünkü çok e, yumuşak olanlarını kullanıyorum. Sert ya da orta sert asla kullanamıyorum. Normal yumuşak olanı da kullanmıyorum. Benim için ultra yumuşak <laughs> olması gerekiyor. Action'da da görünce ultra soft iki tane aldım hemen. Bunun tanesi bir euroydu çünkü. Ve yine bol bol çorap çıktı. Benim kendime aldıklarım. Başka ne aldım? Bir tane de böyle bir sepet aldım. Şöyle bir sepet. Bunun içine fırçalarımı koydum. Ondan önce fırçalarım böyle bir şeyin içindeydi. Birincisi tam sığmıyordu. İkincisi görüntüsü biraz tuhaftı. Böyle sıkışmış duruyordu zaten. Bu böyle masamın üstünde daha hoş durur diye bunu aldım.
Gerçekten de öyle daha hoş duruyor. Yani burada ortalıkta masanın üstünde böyle bir sepet daha hoş duruyor. Bir tane lamba aldım masam için. Hani karanlıkta e, makyaj yaparken aydınlatsın diye. Bir de böyle bir tane ayna aldım masamın üstünde. Ondan önce böyle küçük bir aynam vardı ama o da işte e, dekoratif durmuyordu burada masanın üstünde. O yüzden böyle bir tane büyük ayna aldım. En azından burada masanın üstünde güzel dekoratif duruyor. Öyle alışverişimiz bu kadardı. Evet, bu kadardı. Bir şey unutmuş muyum? Lambayı gösteririm bir ara. Normal siyah bir tane lamba. Ee, onun haricinde bir şey unutmamışım. Alışverişimiz toplamda yetmiş üç euro tuttu. Dün bayağı bir şoka girdim çünkü bence yetmiş üç euro tutacak kadar e, bir şey yok ama işte damlaya damlaya göl olur diye boşuna demiyorlar. Aynısı böyle ufak ufak şeyler aldığınız için de geçerli. Küçük küçük alıyoruz. Ondan sonra kasaya bir geliyoruz. Bayağı bir bir şey almışız aslında. Başka ne diyecektim? Bugün çok fazla bir şey çekemeyeceğim artık. Çünkü bugün artık bir yemek yaparım. Çocukları alırım. Hatta önce çocukları alırım. Sonra yemek yaparım. Ondan sonra da ebeveyn konseyi toplantısına gideceğim. O yüzden bu vlogu artık burada kapatıyorum. Dünküyle dünden öncekine bu eklenmiş olacak. Dün çekemediğim için alışverişi. Ondan sonra inşallah çorabımı elime aldım, onu da bilmiyorum. Ondan sonra inşallah e, yarın yeni bir vlogla görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Bay bay.
Nay, nay, yeah, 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 yeah. Rap, rap, yo no sé si es que.